Aleksandra Wellness YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok yumuşak bir yoga akışı sizlerle paylaşmak istiyorum. Rahat uykuya dalabilmek için bir pratik sizin için hazırladım. Çoğumuz gün içerisinde çok koşturuyoruz, bir sürü sorunlar çözmeye çalışıyoruz. Ve eğer kaliteli ve düzenli uyku almazsak bedenimiz bir yere kadar dayanıyor. Sonra bütün hayatımızın kalitesine etkiliyor. Uykusuz, stresli, agresif, mutsuz, sağlıksız bir hale gelebiliyoruz. Eğer herhangi bir uyku sorunları yaşıyorsanız bu pratik minimum 21 gün yaptığınız sürede bütün sorunlar ortadan kalkar. Eğer hazırsak kendinize rahat bir orta hazırlayın. İsterseniz pijama giyin, isterseniz çoraplar, böyle isterseniz loş ışıklar açın ve yanınızda bir battaniye veya yastık tutabilirsiniz. Eğer hazırsak yavaşçadan başlayalım. Bir önce kalçanın üstünde oturun. Bacaklarınızı kalça genişliğinde ayrı açın. Ellerinizi arka doğru bir rahat bir şekilde oturun. Ayaklarımız bizi bütün gün taşıyor. Belki çok yorulmuş olabilirler. O yüzden önce ayakları, ayak bilekleri, bacak kasları rahatlatalım. Nefes verirken ayaklarınızın bir ön yüzü gerilsin. Nefes al, parmakları kendine doğru çek. Ver derin nefes, bir bak bakalım ayakları nasıl hissediyor. Al nefes, kendine çek. İstersen kendi tempoda bu hareket yapabilirsin. Derin nefes ver. Rahat nefes al. Odak noktanız ayak bilekler olsun. Kendi hislerinize odaklanın. Ve nefes verirken bedeninize bir bakın. Kasılan bölgeler eğer varsa her nefes verdiğinizde orası rahatlatmaya çalışın. Ve şimdi ayak bileklerle bir daire çevirin. Bir bakın bakalım. İki ayak aynı şekilde daire çizebiliyor mu? Hareketin genişliği nasıl? Ayakları yumuşak bir şekilde esnetmek nasıl bir his sende oluşturuyor? Ve ters yön. Ve nefeste kalmaya çalış.
Ve son kez. Şimdi bağdaş kurup oturabilirsin. Eğer omurgayı dik tutmaya zorlanıyorsun, kalçanın altında bir battaniye veya yastık kullanabilirsin. O zaman daha rahat oturursun. Şimdi rahat pozisyona geç. Eller dizlerin üzerinde. Bir üst gövde rahatlatalım. Al derin nefes, omuzları kulaklara yükselt. Derin nefes ver, omuzları iyice aşağıya doğru bastır. Omuzları aşağıya doğru bastırırken omurganı tavana doğru uzatmaya devam et. Al nefes, yükselt. Derin nefes ver, omuzları iyice aşağıya. Ve sen uzamaya devam et. Al nefes. Derin nefes ver, rahatlat. Al nefes. Derin nefes ver, aşağıya doğru bastır. Son kez. Al derin nefes. Derin nefes ver. Ve şimdi omuzlarla daire çevireceğiz. Omuzları ön, yukarı, geri ve rahat aşağıya bastır. Ön, yukarı, geri ve rahat aşağıya bastır. Çoğu insanların omuzlar, boynu çok sıkışıyor. Özellikle omuzlarda herhangi bir sorun yaşıyorsunuz. Demek ki hayatta başka insanların kendi üzerinde yük almışsınız. Şu anda bedeni fark et. Sağ omuz nasıl, sol omuz nasıl? Ve daha büyük bir daire çevirirken aynı anda rahatlatmaya çalış. Alıyorum derin nefes. Verirken bütün sıkıntı içinde negatif duygular eğer varsa onları bırakıyorum. Derin nefes alıyorum. Güzel şeyler düşünerek ihtiyacı olan neyse şu anda size ne iyi gelecekse onu gözün önünde canlandırın, hayal kurun. Ve son kez. Ve derin nefes ver, iyice omuzları bastır, kalbini aç. Ve şimdi bir kulak sağ omuza, bir boynu rahatlatalım. Al derin nefes, sola doğru. Merkeze gel. Ve şimdi omuzlarını yükselt. Omuzlar yukarıdayken hiç onları düşürme tekrar. Sağ kulak sağ omuza gelsin. Ardından çok yumuşak bir şekilde arkadan yarım daire sol omuza çevir. Özellikle boyun problemi yaşayanlar boynu desteklemek adına omuzlar yukarıda tutuyoruz.
Ve bu hareket yaparken belki gözleri kapatmak isteyebilirsin. Kendi hislerine daha iyi odaklanabilmek için. Derin nefes alıyorum ve veriyorum. İki kere daha. Alıyorum derin nefes ve veriyorum. Merkeze çok yumuşak bir şekilde boyunu getir. Omuzları rahat aşağı. <sighs> Rahatlat bedeni. Elleri kenetle. Başın arkasında yerleştir. Ve bak bakalım. Kendi bedene bak. Hisset. Şu anda nasıl oturduğunu hisset. Şu anda kendi nasıl hissettiğini fark et. Biraz daha uzat. Biraz daha kalbini aç. Omurga uzasın. Ve şimdi yanlar esneme yapacağız. Lateral flexion. Derin nefes alarak önce sola doğru. Sanki iki duvar arasından sıkışıyorsun gibi düşün. Ve derin nefes al merkez. Derin nefes ver. Şimdi sağ tarafa gidiyorum. Bak bakalım, öne çökmüyorum, düşmüyorum. Kendi güzel duruşumu kaybetmeden merkezde kalarak yana doğru uzat. Derin nefes ver, merkeze gel. Tekrar al derin nefes. Bir bak bakalım omurganın yanları nasıl? Özellikle oturarak çalışanlar beden aslında daha da yorgun oluyor. Şu anda kendine değer ver. Bak, bedeni esnet, kan dolaşımı artsın ve minicik küçücük hareketleri bile yaparken bedenimiz gevşeyince zihnimiz de gevşeyecek ve asıl yaşadığımız olaylara o kadar tepki de vermemize gerek yok, anlarsın. Ve merkeze gel. İki kere daha. Al derin nefes. Nefes ver merkez. Ve diğer tarafa uzanmaya devam et. Ve gittikçe beden açıldığını fark et. Ve yavaşça ellerini serbest bir şekilde bırak. Eller dizin üzerinde. Üst gövde rahatlatmaya devam edeceğiz. Derin nefes alırken göğsünü öne doğru çıkart, omuzları geri doğru.
Nefes verirken şimdi ters yöne omurgayı kamburlaştır. Belini yuvarlan. Boynu gevşet, başını aşağıya doğru bırak. Al derin nefes. Öne doğru bedeni açılarak ekstensiyona geçiyoruz. İstersen çene biraz yukarıya, boyun rahatlasın. Derin nefes ver, omurgayı yuvarlan. Olabildiğince kendini geri doğru ver. Gevşet. Al derin nefes, tekrar açıl. Omuzları geri. Derin nefes ver, arka doğru belini yuvarlan. Al derin nefes, açıl. Kalbini aç. Derin nefes ver. Geri doğru rahatlat. Harika. Şimdi gözlerimizi kapatacağız. Bir dakika çok küçük, çok kolay bir nefes pratiği yapacağız. Pranayama. Gözlerinizi kapatıp 5'e kadar sayıp iki burundan derin nefes alacağız. Ve 8'e sayarak derin nefes vereceğiz. Hazırsa gözlerini kapat. Olabildiğince dik duruşta olmaya çalış. Ve başlıyoruz. Al nefes. 3, 4, 5. Ver nefes. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al derin nefes. 4, 5. Ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Devam. Al derin. 3, 4, 5. Ver rahat. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Derin nefes. Al. 4, 5. Ver nefes. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kendi tempoda sayarak devam et. Verdikçe eğer zihinde hala düşünceler varsa seni rahatsız eden, onlardan özgürleşmeye çalış. Ve alınca ihtiyacı olan huzur, sakinlik, mutluluk. Çünkü evrende bunlar var. Sadece iste ve kalbin açık olsun. Ve son nefes rahat ver. Bir gözlerin hala kapalı olsun. Bir odaklan, şu anda nasıl hissediyorsun?
Nefes alıp vermek, nefesin farkında olmak, bedeni yumuş yumuş esnetmek sende neler uyandırıyor? Sadece farkında ol. Şimdi gözlerini aç. Bir bebek pozisyona gelelim. Baş parmaklar bitişik, dizlerin ayrı, kalçanı topuklara doğru uzat. Göğsünü yere doğru ağırlaştır. Kolları olabildiğince ileri doğru uzat. İstersen alnın yerde, istersen çene. Nasıl rahatsan istersen bir yanağını mata yerleştirebilirsin. Burada 3 nefes kalacağız. Nefes verdikçe belini, omurgayı rahatlatmaya çalış. Belki şu anda kalça topukları değmiyor. Önemli değil. Nerede şu anda? Orada olması gerekiyor. Olduğu halde kendini biraz daha rahat pozisyona getirmeye çalış. Son derin nefes al. Rahat nefes ver. Ve şimdi omurilikler teker teker yavaş yavaş dik pozisyona geldik. Ve boynu biraz daha esnetelim. Kulak bir sol omuza, bir sağ, bir sol, bir sağ. Harika. Şimdi sırt üstü uzanacağız. Biraz sırt üstü yatarak bedeni biraz daha gevşeteceğiz, rahatlatacağız. Şimdi sırt üstü uzandık. Bacaklar dizden bükülü. Kollar vücudun yanında. Omuzlar kulaklardan olabildiğince aşağıya bas. Ve nefes ver, beli bir yapıştır, kuyruk sokumu kemiği kaldır. Ardından bütün omurilikler teker teker bir yükselt. Bir kalça yukarı kaldır, bir rahatlasın beden ve nefes verirken omurga sanki yılan gibi tek tek, yavaş yavaş, yumuş yumuş, tatlı tatlı bütün omurilikler mata yerleştir. İki kere daha yapacağız. Al nefes burundan. Verirken articulation, artikülasyon, yavaşça kan dolaşımı hızlandırmaya çalışıyoruz. Daha fazla oksijen ulaşsın. Parasimpatik sinir sistemi devreye gelsin. Ve son kez nefes al. Derin nefes verirken yavaşça yükselt. Kalçanı it.
Yavaşça aşağıya doğru, yere doğru yerleştir. İki dizini çek. Bir sarıl, bir kendine sevgi göster ve bir sağ, bir sol salla. Oh da ne güzel. Kendimi seviyorum, kendime değer veriyorum, kendime güzelce bakıyorum ve elimden geleni iyi hissetmek için şu anda yapıyorum. Aslında mutlu olmak için, sağlıklı yaşayabilmek için tek yapmamız gereken kendimize bakmak, kendimize iyi davranmak, kendimizi gerçekten sevmek. Ve sağlıklı bedende sağlıklı ruh, onu unutma. Şimdi yerde kelebek yapacağız. Ayak tabanları buluştur. Belde bir küçük bir boşluk oluştur ve dizler olabildiğince yere doğru yaklaşsın ve kollarını bir uzat. Ah. Gözlerini istersen kapat. Eğer kollar bu pozisyonda rahat değilse kolları vücudun yanına getirebilirsin. Gözlerini kapat. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Bir derin nefes daha al. Rahat nefes ver ve el desteğiyle bacaklarını bir topla. Şimdi yana doğru dönüyoruz. Sanki annenin karnındayız. Bir de bu şekilde birazcık yatacağız. Çok rahat bir poz. Böyle yatınca çok güvende kendimi hissediyorum. Ve ardından el desteğiyle çok yumuşak bir şekilde kendini merkeze doğru getir. Bağdaş kurup buluşalım. Vallahi çok küçük bir pratik yaptık ama benim uykum geldi. Şu anda sizlerle bu pratiği paylaştığım için umarım size de bir fayda olacak. Sağlıkla kalın, kendinize değer verin. Düzenli ve kaliteli uyku size diliyorum. Namaste.